Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tümosan, yataş, AKENR ve Akiş Gayrimenkul hisse analizleri yapacağım. Fakat hisse analizlerine geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Lütfen eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle yayınladığım videolardan en kısa sürede haberiniz olacaktır. İsterseniz şimdi sizinle analizlere başlayalım. İlk hisse tümosan. Tümosan şu an düşeni kırmış. Yaklaşık Eylül ayı, Ekim sonu gibi bir yükselişe başlıyor. 7 TL'lerden 12 TL'lere varan bir yükselişe başlamış. Daha sonrasında düzeltmesini yapmış. Burada 9.39 TL civarına kadar inmiş. Yani aslında şu üçgen içerisindeki direnç noktasını artık destek noktası olarak onaylatmış ve buradan sekmiş. Sekmiş, nereye gitmiş? Burada 11.30 TL'lere kadar gitmiş ve tekrar inmiş. 10-15 TL'den dönmüş. Daha sonrasında ise düşeni kırmış. Burada zaten siz de görüyorsunuz. Şu an 11.36 TL. 10.95'in üstünde tutunduğu sürece bunun 11.65 TL hedefi var. Zaten şu an yaklaşık 30 kuruş daha kalmış. 11.65'te geçilirse 12.57'ye kadar gideceğini düşünüyorum. Fakat 10.95'in altına inerse 10.15'lere kadar geri çekilmesi, hatta belki 9.40'lara kadar geri çekilmesi mümkün olacaktır. Diğer bir taraftan şurada 9.68 civarı, yani 9.70 civarı gelip onayını alıp ondan sonrasında yükselişine başlayıp belki 12.50, belki daha da büyük sayılara doğru gidebilir. Tümosan'la ilgili diyeceklerim bu kadar. Bu noktaları, bu yanda gördüğünüz noktaları unutmayın. Destek ve direnç noktaları bunlar. 10.95'in kısa vadede, yani 10.95'in üstünde tutunması önemli. 10.95'in üstünde, 11.65'in üstüne geçerse de o saatten sonra 11.65'in üstünde tutunması önemli ki daha önceki gördüğü en yüksek noktasını tekrar test edebilsin ve belki de o noktayı kırıp daha da fazla yükseliş gösterebilsin diye. Şimdi isterseniz arkadaşlar yataş hissesine geçelim. Yataş hissesinde aslında aylık grafiğini açtım. Bazı grafiklerde günlük bakıyorum, bazılarına aylık. Burada aslında görmeniz gereken başka bir durum var. Yani 2016 yılında 60-70 kuruşlardayken, hadi 1 lira da diyelim. Tamam.
Çok kısa sürede değil. Yani 4 yılda iyi bir yükseliş yapmış. Fazla da düşmüş. Sonra tekrar toparlamasını bilmiş. Burada temel önemli. Temeline bakmak lazım. Büyük ihtimal temeli sağlamdır. Fakat yine de ben böyle hisselerden hep bir kaçarım. Yani çünkü neden diyeceksiniz? Burada nereden baksanız 10 yıldır, yani 2007, 2016, nereden baksanız 9-10 yıldır bu kağıt 60 kuruş, 50 kuruş, 80 kuruş, 10 kuruş, 30 kuruş. Ya 1 TL'nin altına tutunmuş. Şimdi bakıyorsunuz 11 TL. Yani bana bunlar garip geliyor. Temeli çok iyi olabilir. Fakat daha sindire sindire yükselmiş olmasını yeğlerdim. Mesela Egen. Egen de çok iyi yükselen fakat hep sindirerek yükselen bir şirket olmuştur. Onu gayet iyi beğeniyorum mesela. Fakat bunda da şöyle güzel bir durum var. 2018 ayının Mart-Nisan aylarındaki zirve noktasını geçmesini bilmiş. Yani 10.69'u geçmiş, şu an 11.19'da. Yani 10.70 üzerinde tutunduğu sürece bu kağıt spekülatif, yani tahmin edilemez. Bu kağıt için kim diyorsa ki 15 TL gidecek, 20 TL gidecek, uydurmadır yani. Bunu neye göre diyorsunuz mesela? Hani sallamadır bu. Fakat gidebilir. Yani şu an 10.69'un üstünde tutunduğu sürece bu kağıt belki 15'e gider, belki 20'ye gider, 30'a gider, 40'a gider. Hiç belli olmaz. Sen alır mısın diye soracak olursanız ben almazdım. Çünkü şu an ucuz hisseler var, uygun hisseler var. Yani dipte bir sürü hisse varken, ucuz bir sürü hisse varken ben neden şimdi bunu atlayayım? Diğer bir taraftan benim atlamayacak olmam bu hissenin gitmeyecek olduğu anlamına gelmez. Fakat dediğim gibi durum aynen böyle 10.69'un üstünde kaldığı sürece bu kağıt güzel primler yapabilir. 10.69'un altında da sağ tarafta görüyorsunuz aslında önemli destek noktalarını. Sırayla o noktaları takip etmenizi size tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz arkadaşlar AKENR ile devam edelim. Akenerji'de güzel bir durum var. Yani burada sıkışmış. Burada her an patlama yapacak artık. Yani aralığa bile kalmayabilir. Kasım sonu en geç aralığın ortası gibi burada patlamasını yapacağını düşünüyorum ve belki de yaklaşık olarak 50 kuruş 1 TL arası bir prim kazanacağını düşünüyorum şu anki fiyatına göre. Yani 2.70-3.20 bandına çıkacağını öngörüyorum. Burada aslında önemli direnç noktası kısa vadede 2.30, yani 2.30 üstünde atarsa güzel olacak ve hatta kapanış yaparsa güzel olacak. Hatta 2.36 dersek, 2.36 2.37 dersek çok daha güzel olacak. 2.37 üstünde kapanış yaparsa hedefi 2.69 olacaktır diye düşünüyorum. Grafiğini beğendiğim bir hisse, size de araştırıp incelemenizi tavsiye ederim. İsterseniz bugünün son hissesi olan Akiş Gayrimenkul ile devam edelim. Akiş Gayrimenkul bu arada bu hisseler bana sorulan hisseler. Eğer sizin de merak ettiğiniz hisse varsa aşağıdan yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Akiş Gayrimenkul de bana soruldu ama grafiğini gerçekten beğendim. Çünkü şu an tam buralardan dönmüş gibi. Yani 3.60'ın üstünde tutunduğu sürece bu kağıt tekrar 4.60'lara kadar gidecek. O da nereden baksanız %30'luk bir prim yapıyor. Ben şu an mesela ilk part alımımı yapabilirdim. Eğer nakitim olsaydı. Şu an bende hiç nakit yok. Full hissedeyim. Fakat nakitim olsa şu an değerlendirmek açısından ilk part alımımı yapardım. %10 civarı kar ol anda satışımı gerçekleştirirdim. Fakat 4.62 hedefi duruyor. Daha önce gördüğü yeri tekrar göreceğini düşünüyorum. 3.60'ın üstüne tutunduğu sürece. 3.60'ın altına inerse de 3.26'lara kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. 3.26'nın altına nereye kadar iner derseniz 3.10'lara kadar inebilir. Orası destek noktası olur artık. Yani oradan da daha aşağı iner mi pek sanmıyorum. Fakat tabii ki de olağanüstü bir durum olursa belli de olmaz. Fakat buralardan dönmüş ya da döneceğe benziyor diyebilirim. Fakat yatırım tavsiyesi vermiyorum. Al sat tut demiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.